Yorgun Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Irelia oynayacağız arkadaşlar. Ee, Geç, geç, geç başlattığım için özür dilerim arkadaşlar, fakat bunun sebebi ben videoyu denedim, yani oyunun sesi nasıl çık çıkacak, bu sefer de yüksek çıkacak mı diye. Bir baktım ki lane'e geldiğimde Elise bana saldırmaya başlamış. Biraz erken gelmişim lane'e. Bir geldim, canım yüzde altmış beş yetmiş falan da hemen W verdim sırf onun için arkadaşlar. Ve adamı da çok güzel bir şekilde kestim. Q tekrar dönmedi. Çıkabilecek herhangi bir ses için şu anda sizden özür dilerim. Aha, milyondan da hasar yedi. Vurmayın lan, can dolduruyor şuradan. Bana niye gene ping girdi ya? Üst koridorda Elise değişik ya. Bayağıdır görmüyordum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Adamdan bayağı önde başladık bu arada. Hop. Bam. Bam. Bayağı vurduk açıkçası. Bayağı. Hatta ilk başta vurmaya başladığımda keşke bir e, şu adı neydi, o şeyi bassaydım. Adını unuttum belki. Bir patlattı ya. Ha, musibet X'ini bassaydım. Çünkü musibet X'ini bastığınızda arkadaşlar daha çok hasar veriyorsunuz ki büyük ihtimalle ölürdü. Tamam, anlıyorum. O da güzel hasar vurdu. Ben bunu da basacağım ya. Pek riske girmek istemiyorum açıkçası. Güzel. Ölmeyeyim abi. Efsane. Çok da iyi oldu. Çok da hoş oldu. Sakın kuleden yiyeceğim tek bir hasarı ölürüm ki ben artık fazla da zorlamak istemiyorum. Karşı orman kim? Jax. Vallahi sıkıntı verebilir. Hatta dur ya, ben biraz daha ittireceğim. Şöyle yapalım. Biraz ittirmek istedim ya. Kusura bakmayın. Fazla açlık yaptım ama umarım zararlı çıkmayız.
Adalet bize yol gösterir.
Koridorda Aurelia'yı göstereceğim dedim. Oyun fazla kolay mı başladı? Güzel. İlk W fullleyebilirim arkadaşlar. Ki aslında artık E fulllemeye başlamıştım. Ben eskiden W fullliyordum. Sonradan tek E fulllemeye başlamıştım. Karşımızda Elise var. Öyle pek kaçma mekaniği falan yok. Gerekli olmayacağını düşündüm bu yüzden. Ee, ilk Guinsoo kasacağım arkadaşlar. Yeni metada ilk Guinsoo açık, açıkçası bayağı güzel oluyor.
Gerçek irade yenilmez.
Irelia'ya. Onu da ilk kazmadan başladım tabii ki. <clears throat> Bir tane pembe totem aldım. Şu çalıyı totemlemek istiyorum derken öldü ya. Hiç. Onu yetişsem güzel olurdu. Oyuna çok önde başladım ya ben. Farm farkı da az bir şey var adamda. Aa, bizim bot da öldü. Güzel, Jimby'yi kestim. Elise ilk ne kasıyor? beş can pusu dolar. <laughs> Bu adam bir harika dostum.
Tamam, A tutturdu o. Of çok vurdu, çok. Kaç. Tamam anlıyorum. Çok zorladım lan burada. Ne çok zorladım be abi. Hayır illa saldırayım mı? Onu mu istiyorsun illa he? İlla saldırayım mı ha? Al. Abi <laughs> Mah- mahvolduk. Çok gaza geldim. Çok, yani nasıl diyeyim, orada çok büyük hata yaptım arkadaşlar. Hatanın sebebi ise bu kadar minyon arasında bir adama dalınmaz. Ben orada çok gaza geldim açıkçası.
İleri marş.
Fazla atardı bizi bitirdi. Facecam'le ne kadar iyi olur bilmiyorum ama koydum bakalım. Irelia oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışacağım ya. Adamlar farm farkını kapadı ki benim farmım şu an çok düşük abi. Bir Yasuo'ya bak, bir Jhin'e bak, bir bana bak. Onların da düşük aslında. Onların da öyle yüksek değil.
Gerçek irade yenilmezdir.
Ama benim çok düşük. Hmm, Yasuo altı olmuş. Cassiopeia sıkıntılarda. Hadi, hadi yetiştim be. İşte bu be. Nasıl belki yetenek spamlediğimi duymuşsunuzdur klavyeden.
Kararlıyım.
Bu adam burada yok. Ama ben hala Elise'den çok öndeyim ya. Hala keseceğimi düşünüyorum açıkçası. Q'mu kullanıyorum arkadaşlar çünkü hızlı, hızlı ittirdiğim için farmları kaybetmek istemiyorum. Onunla farm kaybetmesini istiyorum. Gel.
İonya
Gene ortaya düşecek yani pek bir fark yere düşmeyecek. Ben manamı çok harcadım ya. <clears throat> Dikkat etmeliyim. Jax gelebilirse sıkıntı olur. Bir tane potu basacağım arkadaşlar. Çünkü hem manam hem canım az, durmak istemiyorum. Benim de sıkıntı olur. Bakalım Elise şu an kule altına farmlarının çoğunu aldı. Tamam ben de yaklaşıyorum. Güzel. Denecek kadar iyi. Değil ama gene iyi. Yaklaşırsa keserim de yaklaşmıyor ki adam da. Bir yaklaşmasına bakar yani. Bak ya adama bak.
Bu taraftan.
Ben şu an açıkçası W ile biraz daha can doldurmaya oynayacağım. Çünkü canım çok düşük. Ona oranla. Tamam ya, ölmem ölmem. Kesemez de şu an. Bana bir yardım gelse açıkçası imza ya da bir mavi verse güzel olur. Oo, ultime mana yok. Hemen çıkmalıyım.
Adalet bize yol.
Uzak lan abi ya, yeter ya, bu nedir ya. Ultim gelir gelmez atacağım ama ne kadar iyi olur hiç bilmiyorum. Mana yetmiyor ki abi. Ne iğrenç bir ultim varsa. Şunu basacağım ya. Can doldurmak önemli ki zaten base atacağım şimdi. Adamı görün abi, böyle bir açlık yok ya. Böyle bir açlık yok. Çok kaldım, benim hatam. Gene hata yaptım. Gene pembeyi de hiç kullanamadım. Adam oyunu güzel döndürdü ama ya şimdi hakkını vermek lazım. Kes. Totem. At. Totem at lan totem. At bir totem abi ya. Totem yok mu? Var. Ya abi. Ulan. Kesmesini beklemiştim açıkçası. Ama o sadece pırıltıyla oluyor ki yeter, yürü git. Beleş kilidi de aldın zaten. O farmı çalma. He. Yok diyor da burada vardı yani. O nasıl oluyor? Şuraya bir pembe atıp geleceğim ya. Sıkıldım artık açıkçası. Ki adamın da totemi varmış. Kıracağım ama çok farm kaybettim gene ya. Şöyle hatalar yapmak istemiyorum ama hadi onu da alsam iyi. İttirebildiğim kadar ittireceğim arkadaşlar şu an çünkü adam bu farmları kaybetmeli. Farmları. Konuşamadım da. Aslında direkt ultiye atıyorlar genelde ama ben atmayacağım. Önemli çünkü elektrik iyiyiz. İrelia. Kötü. Yok ya, ben bunu bu sefer keserim. İlk başta güzel kestim. Sonrasında biraz saçmaladım. Şu an çok ittirdim örneğin. Şu an bir geri gitmeliyim. Yani geri gitmeliyim derken belli kadar değil ki bakın. Gel gel. Pembeyi kesmiş mi o? Yok. Görmüyor da. İyi. O adamın E'sini kaçırmasını bekleyeceğim açıkçası. Bir ara E falan kullanırsa diye de. O benim Q'm gitti. Güzel, E'sini kullandı. Benim Q'm dönecek birazdan. O döndüğü zaman hemen gireceğim. Hadi. Aa, hadi. Yapma be. Abi. Oh be. Rahatladım. Bunu da alıyoruz.
Şimdi dalarsa keseriz. Guinsoo bitti. Aşırı güçlüyüz. Hadi onu da kes. Abi. Evet tamam. Jhin. Jhin. Hadi.
Bu taraf.
Dur abi. Duramadım. Yok böyle bir şey ya abi. Ya son canı neydi öyle? Böyle olaylarda çok sinir oluyorum ya. Yine hemen aldık gitti. Normal oyundayız zaten. Pek önemli değil de. Biraz ana bacı küfür edip adam. Bu da kötü yani. Hemen şuraya gitmek istiyorum da.
Tetikte ol.
Adama güzel kafa tuttum, korkuyorum. Normalde zaten üst koridor Elise güçlü. Adam bana ittiriyor ölmesi saçma. Ki ben İrelia'yı kesmem normalde, <laughs> öyle bir sıkıntı var. Of, şu hasara bakın ya. Düz vuruşumuz bile ne kadar vuruyor. Ona yetişebilmek için Q attım arkadaşlar. Yoksa ölmeyeceğini biliyordum yani Q'nu. Ulan o kadar farm aldık. Nasıl en önemlisini kaçırırım ya. Ben E attı sandım yine ama.
Keskin adımlarla.
Şimdi o yere pıtırtısını bırakacak, bir şeyini bırakacak. Pıtırtım artık. Ben biraz şunlara düz vuruş yapmalıyım ya.
Savaş kazanır.
Bu adam da vuruyor çünkü hasarını. Abi büyülü git ama ya harbiden ne iğrenç bir şampiyonsun. Uzaktan dürt, dürtülmekten bıktım yani.
İleri marş.
Kanka. Manası bitecek hiç olmazsa. Doran'ı var ama. Şu Q'su işte çok bitiriyor yani beni. Yok abi yok. Bu adamla olmuyor yani. Ben de kötü oynuyorum. Yani ezdikten sonra ezilmek dedikleri olay bu olsa gerek. Ayakkabıyı büyü direnci alacağım tabii. Ne var? Şu an var ya nasıl diyeyim. Batırdım abi arkadaşlar yani size anlatamam. Sim bir gel be artık. Lan yazılmıyormuş. Yani Elise bir yerde kastıktan sonra gördüğünüz gibi dürtmesi çok kuvvetli. Yani ona tepki veremiyorsunuz. Şurada beni görür mü acaba diyecektim. T P'm yokmuş ki. İyi bari flash atmamış. Korktum flash atacağım diye de. Keşke T P'm olsaydı. Oha kesmedi. Şş, kaçma şuraya, şuraya kaçma. Thresh öl. Tamam. Thresh statik mi almış? Wow. Ulan o keseceğin en son pembe olacaktı. Şunları hemen hızlıca ittireceğim.
Yok yok öyle kaçmak yok Elis'ciğim. Al. Kestim be, işte bu be. Oh be, rahatladım abi. Yemin ediyorum iğrenç bir şey şu Elis ya. Artık kulesini kaybettim büyük ihtimalle. <clears throat> Her düz vuruşumuz W ile on üç can yeniliyor şu an. İlk başladığımızda beş can yeniliyordu. Yani oyun başına güzel oluyor açıkçası. Karşında can yenilen bir şampiyon yoksa.
Yılmayacağım.
Biraz kule şeylere vursun, minyonlara. Minyonlar ölsün açıkçası. Ulan vur, kuleye vurdu otomatik saldırı diye ya. Üzdü. Bayağı ettirdik Elis'e karşı şu an. Öl sen de hadi. Bana o atar yapmayacak. Ön lan. Bu adam hala yok burada bu arada.
Adalet bize yol gösteriyor.
Tamam. Ulan ben yanlışlıkla Elis'e atladım. İşte bu.
Gerçek irade yenilmezdir.
Ben gideyim bir redine bakayım ya şu adamın. Red'i varsa güzel olur. Totemi de buraya atacağım arkadaşlar. Red'i yokmuş. Bizimkiler bir yere totemle, totem falan atsaydı gidecektim de.
İyonlar düşmemeli.
Hiç totemle atmamışlar ki. Şuna bir tane W basacağım ve normal düz olarak keseceğim ki hatta bir tane de stun atayım. Stun iyi miydi lan? Canı kaç bunun? Canı benden fazla. Saçma. Bak filandır belki diyeceğim de.
Adalet bize yol gösteriyor.
Bu adam burada yok. Nerede? Hayat ben oraya geleceğim bak. Ha, en iyisi dikkat. Oo, ben o zaman hemen sola ittireyim. Çok iyi abi. Ben hemen gideyim sola ittireyim. Tabii şu farmer ölmezse. Ki ölmediler, güzel. Bakın bu örneğin stun yedim ki canı benden fazla. Abi. Onu da kesseydi açıkçası. Şunun da biraz boşuna gitti ama. Ben de buradan yarıyorum.
Hepsini yok et.
Oyalayın Elis'i. Elis gelemesin. Hadi üçlü, üçlü ayakkabı bitene kadar. Sen bana niye ses atıyorsun? Yoksa o gelse tek değil mi yani şu an? Tek, tek değil yani.
Gerçek irade yenilmezdir.
Gel. Kıstım lan bana. Ah, ah, ölmedim. Ölmeyeceğim. Ah, işte bu.
Keskin adımlarla.
İşte bu. Oh, mis. Abi yalnız zamanlamaya bakar mısın ya? Ulti bile atmadı abi. <laughs> Yoktu ki. Ultim yoktu abi. Yoksa o kadar şansa bırakmazdım.
Çok ballıyım. Mana yok çünkü. Yo, U yok. O bana. Sırada üçlüyü kasacağım. Bunları alalım.
Ol.
Geliyordum. Da neyse. Elis biraz daha ittirsin. Aa, şurada Jax gördüm sanki. Aynen olmaz. Oraya dalamam bu sefer.
İleri marş.
iki v bir yapabilir miyim bilmiyorum ki <clears throat> yapamayabilirim. Aa, eli şey redine gitti. Hadi abi hızlıca yetişirsem güzel olur. Redinde.
Yılmayacağım.
Adam redinde abi. O totemli mi bura ne? Geliyorum abi.
Kararlıyım.
İşte babanız böyle oynuyor. Babanız. Oh my god. Yardım yardım. La gel la. Hı, hoşik. Ne diyeyim oğlum da.
Keskin adımlarla.
Ee, öldü o bana. Ben de o. İşte bu. O çocuk ben de dedim ben size.
Dönüş yok.
Bunu da keseriz ki yani. Vurursa keseriz. Ha? Sen atarın kime lan? Ha? Atarın kime Yasuo'cum? Allah kime atar yapıyor ya? Atarınızı var denize gider kardeş.
Dönüş yok.
Vur ona da vur. Vur. Aa! Hadi ölme. Aa! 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 Abi ya. Hadi. Aa! İşte bu. İşte bu. İşte bundan bahsediyordum. Elis ulti önce şey Cassiopeia ultiyi önce attı abi. Adam sana vuramayacak. Sen de daha rahat vurabileceksin onu. İşte bu ya.
İleri marş.
Mükemmel İrelia oyuncusu. Hemen havalandı falan. Bu ne ya? Açıklık tuttu gene. Sinza o güzel. on büyükleri bitti. Bakalım. Destan yazmaya oynayan What? Sinza. Ha, o Jim bizdenmiş tamam. Ama öldü yani, gerek yoktu abi.
Yılmayacağım.
O bana mı kaçıyor sanki? Ben ona geliyordum. Neyse o tamam eline gitti.
Şuradan biraz daha ittirelim. Umarım videoda sesler gelmiyordur ya. Şu mouse klavye sesi falan. En iyisi burada yok. Hop. Bam. İşte bu dostum. Adamla kule altı bu kadar rahat girmek çok güçlü değil mi ama ya sizce de? Dur ya, ben dururum ki burada.
İrade yenilmezdir.
Abi bu ne? <laughs> Abi. Abi ya. Oğlum bir Thresh niye A D kasar ya? Çok güzel gidiyorduk oysa ki. Şimdi sırada ne kassam? Buzdoğan kasabilirim. Thresh vurdu yani. Thresh hasarını gösterdi bize. <laughs> Abi ya. Thresh yok mu? Şimdi benim. Ses geldi, ona baktım arkadaşlar bu arada. Yasuo. Niye öyle bir şey yaptı? Eee sen ölecek. Allah Allah.
İonya düşmanı.
Değişik. Neyse ben de gideyim red kesin. Pantheon kule altı A F K kaldı ama. Zaten oyun bizde ya. Bir iki hareket etse yeter. Zinza öldü ama orada. Çünkü Elise'in hasarı var. Aynen.
Adalet bize yol gösteriyor.
Normalde arkadaşlar tekleyemezdik fakat üçten gelen pırıltının gücü. Yani pırıltının faydası diyelim. W bastıktan sonra pırıltının çalışıyor. Ondan da Q attık mı hem W'nun verdiği fazladan hasar hem pırıltıdan gelen fazladan hasar. <clears throat> Oğlum siz kime artist iniyorsunuz la? Tamam, o bize bir sıkıntı yaratmaz. Hop tamam. Oğlum sen kim artist sendin lan? Sormayı gerçekten çok istedim ya. Aa işte bu. Hop tamam. Sırf onları yani tuşa hızlı basmamın sebebi arkadaşlar fazladan can, yani daha hızlı gidip daha çok can alabilmek. Yoksa Jhin hepsini alacak buradaki farmların. Gelirse keseriz Jax'i. Şurada haritada gözüktü ama. Abi biliyor.
Bana ilham veriyorsun.
Şunları alalım da can çalması da güzel ya. Hayır. Çok güzel şampiyon. Gelin abi Baron. Şu an alabilir miyiz bilmiyorum ama alırız herhalde ya.
Adalet bize yol gösteriyor.
Değil ya. Heh. <clears throat> Guinsoo'yu ikinci item olarak çık. Hayır. İlk item Guinsoo olarak çıkarsanız hasarınız daha yüksek olur arkadaşlar.
İrade yenilmezdir.
Bak. İşte o benim hatamdan dolayı. Benim kötü oynadığım. O benim kötü oynamamdan dolayı. Eğer sen oyun başına Guinsoo değil de üçlü çıkmaya çalışırsan üçlüyü bitiremeden hasarın iyice azalmaya başlar oyun başındaki.
Düşme.
Bu da biraz kötü olur. Şöyle ulti atalım. Kimi izledim?
Yılmayacağım.
Kimseyi. Kimseyi. Niye ki? Birini izlemem mi gerekiyor yani Guinsoo kasmam için? Anlamadım.
Keskin adımlarla.
Değişik bir soru stili. Yani geçenlerde görmüştüm şey.
Tetikte ol.
Bir tane kanal yapmıştım. Oha diyor da ölmesi tabii ki normal. Şuralarda bir yerde totem olsa bir tane. Aa, Nidalee dönmüş. Güzel, çok iyi abi. Ben buradan herhalde.
Kararlı.
Tamam ya, oyun biter burada. Sur niye vermiyorlar onu hala çözemedim. Vallahi klikleri güzel güzel vuruyoruz. Şurada durup biraz dans edelim. Kostümümüz şekilleniyor, şekilleniyor. Rain.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Adamlar surrender vermiyor. Siza da oraya aldı. Lan yürü git. Vurdu kerata.
Bu savaş kazanılacak.
Abi <laughs> çok gaza geldim. Çok. Yalnız Jhin onları keser. Bir düz vuruş yapsaydı yani orada adama. Pantheon. What? Çık lan. Mine. Oha. Oha. Adam geldi kill aldı lan. A F K adam bile geldi kill aldı. Ben öldüm ya. Oyun bitmezse diye bunu aldım da büyük olasılıkla biter. Sur ver. Bad game. Neyse G G ya.
Silahımı ateşlemeden önceki gizli.
Kolay maç. Olmadı bu. Yazamadım. G G V P. Pek V P'lik bir şey yok ortada ama. Kolay maçtı ama ya, güzeldi yani. Hemen oyun sonu istatistiklerimize bakalım ki bence hasarım biraz fazla yüksek. Bir dakika beklerseniz arkadaşlar. Hop hop, tamamdır. Günün ilk galibiyeti. S eksi o büyük olasılıkla fazla ölmemden ve farmın az olmasından. Yani oyun istatistiğine göre iyi.
İrelia çar kasmışım güzelce. Karşıda en çok Elise, bizden en çok ben vurmuşum. İki, iki tarafın üst koridor şampiyonları zaten belliydi ama. Çünkü Elise'in de hasarı vardı yani. Benim orada Elise'i ezmemin sebebi benim biraz konsantrasyonumun dağınık olmasıydı arkadaşlar, zaten belliydi. Elise'in hasarı bir de nasıl diyeyim? Uzaktan sizi dürtmesi çok kötü bir şey. Kule altı duruyor, sizi ittiriyorsunuz, adam sizi Q ile dürtmekten bıktırıyor yani sizi oyundan. Ama gördüğünüz gibi kastınız mı hiçbir sıkıntı yok. Güzel maçtı. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Facecam kapandı. Bunun için özür dilerim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.